Durma, saklama hislerini tutma, karışma.
Kaçabilirsin sen. Gelir enesi, burası neresi? Beverly tepesi. But you can't see me, as you can't see.
Ee, burada da vlog çekme kararı aldım.
Çok random, o sırada şey anlatıyorum.
<laughs>
Niye yazmıyor? <laughs>
Evet, artık iyice YouTuber olduk. Neyse o. Şimdi Kerimcanları çok çekemedim.
They not like us. They not like us. Number one, don't repeat that shit. Rule number two, if they all came, Just show off, baby, show off. They what the fuck they came to do. Yeah. Yaddy, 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 yaddy.
Bizim kulaklarımız duymuyor.
Biz bugün geç kalacağız.
Ee, biz bugün geç kalacağız. Ay saçım. Sorry.
Hadi gidelim.
Rettim canım çıktı ağlamaktan.
Şöyle çevireyim mi? <laughs>
Durma, saklama hislerini tutma.
Çektim.
Karışmaz kimse bizi duymaz. Umrumda değil artık dünya.
Bak.
Beni
Geç.
Çok geç Deniz.
Sen de, sen de meşhur oldun artık.
Meşhur oldun, altmış kişi izliyor vlogları.
Oo.
Nasıl ya, anlamadım.
Tüm Türkiye'ye rezil oldun.
Evet. Sen de abone olursun artık.
YouTube'a atmayın ya beni. Beni atmayın.
Çoktan attık bile.
Nasıl attın? YouTube'u mu atardın?
<laughs>
Şu an gittim bile.
Gitti.
Sabah oldu. <laughs>
Kamera, ön kamera mı şu an?
Ön kamera.
Ne yapayım?
Ağlama çok çektim. Zor, bir bana sor, kaptırdım kendimi yine. Zor, duramam gökyüzü tereyken. Yok, biliyorum hiç.
Gözüküyor mu?
Dön, bu sefer başarabiliriz belki de.
Ben Almanya'dan geliyorum. Bugün size beatbox yapacağım.
Ben ciddi. Sakla pençeni, dur bir canım ya da akşamı bekle, kal sakin. Sınama sabrımı, kızdırma beni, yoksa olur sohbet tek tik. Biliyorum üzgünsün ama suçlusu sendin, ağlama çok çektin.
Zor, bir bana sor, kaptırdım kendimi yine.
Zor duramam gökyüzü ten rengindeyken.
Okey oynamaya gidiyoruz. Aktivite diye.
Sonunda bir şey yapıyoruz.
Sonunda bir şey yapıyor. Aa, buranın ışığı güzel bak.
Beni yoksa olur sohbet tek tik. Biliyorum üzgünsün ama suçlusu sendin, ağlama çok çektin.
Zor, bir bana sor, kaptırdım kendimi yine.
Mızıklıyordu.
Yani ada şartlarında hayatta kalabileceğini düşünemiyorum daha fazla.
Ben de daha fazla inanamıyorum. Geldiği günden beri sürekli bir şikayet halindeydi.
Yani neymiş e, su yokmuş, neymiş yemekler kötüymüş. Hani biz de burada bu şartlar altındayız. Biz aç geziyoruz.
Susuz geziyoruz. Sesimizi çıkartmıyoruz ama. O yüzden ben oyumu Deniz'e verdim. Ada şartlarına hiç uymuyor.
Evet, dayanamadı Deniz. Deniz
Onun
Şey yap
gidiyor.
gitmesinden çok mutluyum.
şey yapmaya başlıyor. Bu kadar zor olacağını bilseydim gelmem.
Beni bir gün buraya getirseydin.
<laughs> Bir veda konuşması.
Veda konuşması yok.
Kurtulduğuma seviniyorum diyormuş.
Ben oyumu Deniz'e verdim.
Zor, duramam gökyüzü ten rengindeyken.
Evet. Özgür'ü almadılar. <laughs> Özgür burada.
Ben dedim dayı kimmiş o?
Özgür.
Adam bir adam şortu da beğenmedi diye şortla gelmişim.
Evet, çocuğun şortunu da beğenmedi. Gayet de düzgün yani.
Şimdi şöyle, e, büyük bir erkek birey olsaydı muhtemelen şık giyinip tavlamak için gelirdi.
Ben normalde alacaktım da yedi sekiz kişiler ya.
Ha, doğru diyor.
E, çok spor rahat giyindiği için.
Bu ne aman şeriş.
Ahlelas. Ahlelele.
Evet arkadaşlar, story time. <laughs> Evet, ilk defa böyle gerçekten bir genç life'ı yaşadık diye.
Beni yoksa olur sohbet tek tik. Biliyorum üzgünsün ama suçlusu sendin, ağlama çok çektin.
Sor, bir bana sor, kaptırdım kendimi yine. Zor, duramam gökyüzü ten rengindeyken. Yok, senden geçmedim ben, istemedin verdiklerimi. Sana çıkan umutların sonu daha gelmedi mi? Yine sev yine, yine öp beni. Belki çok zor geriye dönmesi. En iyisi bizdi kabul etmeli. Yine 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 sev yine, yine öp beni. Belki çok zor geriye dönmesi. En iyisi bizdi kabul etmeli.